Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güncelleme sonrası aracımızda neler değişti onları göstereceğim bugün. İlk açtığımız yerde önceden İngilizce dil desteği yoktu. Sadece Türkçe dil desteği vardı. İlk değişiklik bu. Bir başka değişiklik, paneli aşağı indirdiğimizde bu kadar geniş bir ekran yoktu. Daha efektif olmuş böyle. Başka bir değişiklik de hayalet ekranda şurada arama kısmı yoktu daha önceden. Şu anda onu eklemişler. Müzik var, lastik basıncı var, sürüş asistanı, son aramalar. Yani bu kısım yoktu. Şimdi vitesi geriye takıyorum. Ekran aynalar kendiliğinden eğiliyor. Önceden bu da yoktu. Daha sonra çevre görüş sistemi bu kadar fazla seçenek yoktu. Şu anda geniş ekran, otomatik park, üç yüz altmış her şekilde görebiliyoruz arabanın çevresini. Şuradan da bakabiliriz. Bu geniş ekran gayet güzel olmuş. Bayağı beğendim. üç yüz altmış istediğimiz her yönden bakabiliyoruz yine araca. Bunu aynı zamanda kollardan da kontrol edebiliyoruz. Şuradaki kollardan. Kör nokta uyarı sistemi de şurada bir yerde çıkıyor. Hemen fotoğraf olarak ekleyeceğim videoya. Daha önceden farklı bir yerdeydi. Tam olarak hatırlamıyorum ama. Şuralarda bir şey değişmemiş. Burada da bir şey değişmemiş. Bağlantılarda kişisel erişim noktası açılmış arkadaşlar. Burada aracın kendi internetini paylaşabilirsiniz. Ya bu var mıydı emin değilim ama genel olarak burada çok bir şey değişmemiş. Şu ayna ayarlarında park pozisyonu diye bir şey çıkmış. Onu zaten az önce çekmiştim. Dikiz aynası tekerleği gösteriyordu. Ambiyanslarda herhangi bir değişiklik göremedim.
Bir de arkadaşlar çok önemli bir şey var. True Store'a YouTube müzik gelmiş. Birazdan onu da indirip deneyeceğim. Güncelleme sonrası araçta fark ettiğim değişiklikler bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip takip ederseniz sevinirim.